Ah! Ah! İnanamıyorum. Bana arabamı aldın. Hem de seninkinin aynısından. Ay keşke kırmızı olsaydı ya. Ne demişler? 3 kuruş fazla olsun ama kırmızı olsun değil mi? Ay. Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Sen şapşal mısın ya? O benim arabam. Plakaya falan da mı bakmıyorsun sen hiç? Senin ne diyen burada?
Bu ne?
Bisiklet. Kızım sen birinin sana gerçekten de araba hediye edebileceğine mi inanıyorsun? Kullanmayı biliyor musun sen? Ehliyetin falan var mı?